İnternette sıkıntı da yok, kontrol ettim.
Ben gidiyorum aşağıya.
Ben de gidemiyorum.
Tanju bak kedi burada. Kediyi kim koydu buraya?
Kendi
Oo, Creeper.
Ben koymuşum ama niye orada duruyor ki manyak?
kendi binmiştir.
Neyse ben madene gidiyorum. Yavuz girdin mi? Gelmedi daha.
Geldim geldim abi, girdim.
Tamam. Sen daveti aldın nasıl?
Creeper var.
Artık girip çıkar durursun ya.
Hı hı.
Ben aşağılara, daha aşağılara gidip madenimizi genişleterek zengin olmaya çalışacağım. Jelibon. <laughs> Balçık diyemedim, jelibon dedim. Nedir yani kardeşim? Şimdi o maden o tarafa doğru gideceğiz. Var mı bir şey buralarda? Yok.
Kedi geldi mi sana?
Kedi benimle Ha geldi geliyor evet. Bırak dursun burada, gelsin mi?
Takılsın sen de ya.
Takıl benimle, tamam gel. Tıt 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 tıt. Şurada demiri almamışız, onu alalım bir dakika. Üstte de varmış hocam. Oo, burada hep demir varmış ya. Demirin menbaına gelmişiz baba.
Önemli demir. 3.
Şunu kıracağız mecbur hocam. Şimdi yapıştır. Tamam. Şimdi kılıçla inelim buraya da. Yaratıklar çıkıyor çünkü sürekli hocam. Anam! Allah kedi. <laughs> Ya kedi sen niye miyavlıyorsun öyle?
Yaratık dedikten bir saniye sonra.
Manyak ya. Heh, gel. Zombi gel. Bok var gel. Ya ama geleceksin tabii, ben biliyorum senin geleceğini. Gel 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 tamam. Hey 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 ne hey hey öleceksin işte, daha gelme artık. Aşağısı kalabalık hocam. Aa burada değişik örümcekler var. Siyah değil de böyle beyaz kahverengi gibi. Onlar ne lan?
Onlar zehirli olanlar mı?
Vallahi bilmiyorum yani. Hiç hoşuma gitmedi bunlar. Ama yapacak bir şey yok Reisko. Kedi ye lan onu ye. Aa vallahi bir tane çok fena geliyor. Uuu. Zehirli vallahi şey geliyor. Oh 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 tamam. Zehirliymiş. Şey çıkarıyor. Zombi de havuç verdi. İskelet geliyor. Allah hiç sevmediğim şey geliyor. Aşağıda iskelet de var. Oo buraya beraber girmemiz lazım. Burası sıkıntılı hocam.
Aslında zırh yapabiliriz ya. Ne kadar demir var? Bayağı var.
Ben bir yukarı geleyim de bir dakika. Ben bir yukarı geleyim de onu bir konuşalım. Bir istişare yapalım. Çünkü aşağısı kalabalık. Buradan inersek de güzel maden buluruz burada. Ha jelibon. Büyük jelibon buldum. Gel la buraya slime.
Abiler, ulan bunlar ne oluyor? Otopark mafyası gibi vurduk çoğalıyor bunlar. Bitti mi? Gel. Cora gibi bu da <clears throat> sürekli peşimizde. Allah! Evet çok güzel. Mahmut. Yarışmacımız Yaşar. Çok güzel bir şekilde düştü. Ya şurayı beceremedik mi ya? Şurayı ben bir çitli mitli yapacağım.
Öleceksin mi?
Düşüyorum. He?
Öleceksin mi?
Yok yok ölmeyeceğim. Düşüyorum şeyden aşağıya. Çılgınlar gibi atlıyorum vallahi. <laughs> Türk kahvesini içtim. Yukarı geliyorum. Setimizi yapalım. Bence üçümüz gidelim. Buraya beraber gitmemiz lazım. Çünkü çok kalabalıklar. 3 tane ham demir daha getiriyorum. Sandığa da koymuştum. Jelibonu aldım size çocuklar. Yersiniz belki. Naneli. Çok takılıyor. Minecraft niye böyle yapıyorsun ya? Sen Minecraft'sın ya. Oğlum sanki yani Last of Us Part 1 oynuyoruz. Bu kadar ne kasıyor anlamadım ki. Yani Minecraft.
Tanklardan oluyordur.
Vallahi bilmiyorum. Minecraft yani sen bu kasıntılık nedir yani? Oynuyoruz diye. Allah Allah. Olmaz öyle. Hocam 12 demir dedin. 15 yaptık ham demiri. Ben onu bir fırına koyayım değil mi o demirleri?
Evet.
Şuradan 5 tane kömür yeter mi? 8 tane alalım. Ne miyav la? Öldüm la yoksa? Kediden bir ses geldi. Ölmüş olabilir. 8 tane balçığımız var. 10 tane redstone tozunu yaptık. 24 havuç var. Bir tane örümcek gözü var. İşe yarıyor mu bilmiyorum. Büyü yapmak için belki. Büyücünüz varsa. Ne var? Miyav ya. Ne var? Miyav da miyav kardeşim. Miyav al biz de miyav. Ne yani? Neyin miyavındasın sen? Çocuklar pişmiş domuz alın burada pirzola. 5 tanesini ben aldım. Demirleri koyuyorum buraya. Ham demirleri. Şu diğerlerini alın da. Ne oldu kız? Ya bir dur. Gel bir gel. Dışarı gel sen gel. Korkuyorum senden. Beni takip ediyorsun. Sonra birden miyavlıyorsun. Köpeğin yanına gel. Çünkü miydi? Neydi? Yavuz köpeğin ismi.
Çok miydi? <laughs> Neydi ya?
Çobi. Çobi. Tamam sen burada kal. Ben gidiyorum aşağı. Ha aşağı gitmiyorum. Ne yapıyoruz? Beraber gitmemiz lazım.
Tamam.
Tarlayı bir ekelim o sırada. Boş geçmeyelim. Ben havuç tarlasına giriyorum. Bu olmuş mu bu tarla şimdi? Evet olmuş. Burayı ben...
Şeyler olmuş. Olmuş gibi duruyor burada.
Havuçlar olmuş değil mi? Havuçlar da olmuş sanki.
Evet olmuştur. Allah.
Tamam ben burayı biçiyorum. Sonra ekiyorum. Mahsulü de... Oh.
Bir yerde bir yanlış yaptım ama.
Tabii ki.
Bu olduğundan fazla vermesi lazım değil mi ekmek için? Ekmek için Ekmelettin. 64 tane verdi. Kim gülüyor öyle?
Bilmiyorum abi, karpuz yiyor.
Karpuz mu? Yani ektiğimizden fazla verecek ki, değil mi? Havucumuz çoğalsın.
Kâra geçelim.
Ektiğimizden fazla veriyor değil mi?
Öyle.
Her zaman.
Aynen aynen tabii ki.
Tamam.
Bizim şey vardı. Nerede o?
Çapa var mı bende? Çapa yok.
Bambu bambu.
Tanju şuraya bir çapalayabilir misin ya? Bir tane yer çapam olmadığı için.
Geliyorum.
Vardı çapam. Yok ama.
Bende de yok.
Şu 29 tane havucu gidip yemek yerimiz neresiydi bizim? İçeride miydi?
Şurada.
Evde mi?
Burada burada.
Solda abi.
Solda. En sol muydu?
Sandık odasında.
Şu.
Aynen sandık odasının en solda, üstte ya da altta olması.
Tamam. Havuçları koyuyorum. 29 tane havucu koydum. 19 tane de koyayım. Şöyle içime yanıma alayım. Madene çalışıyoruz. Gözümüze lazım belki. Şöyle küçük küçük yiyelim. Etler kalsın. Pekala. Patates ekelim mi? Patates ekmeyelim değil mi? Gerek yok. Bir tane yiyeyim bakayım havuç. Aa havuç.
Bunları alayım.
He. Tamam ben işte ekinleri topla. Ha, ekinleri sen topladın tamam. Şuraya şey Tanju bak şu köşe kaldı bir tek. Oraya ekeyim bir tane yap.
Hangisi?
Ha bak önümde.
Ha. Dur. Onu şey yapayım ben.
Çapala. Tamam. Şimdi gençler, kendini genç hissedenler. Karşı evi 3 bloktan yine ayrıldı Yavuz ya. Yavuz çok düşüyorsun.
Abi vallahi bilmiyorum ya.
Emniyet kemer takmıyor musun oynarken? Bunlar ne yapıyor lan burada?
Yetişmeye çalış.
Çok güzel bir yaptınız ya, bravo.
Bir tanesini fazla yaptım ya.
Bir
Bunu iki blok şunu ama.
tane olta yapacaktık. Olta yapalım baba, balık tutarız ya. Şuradan bir olta yapayım bari ben. Olta için ne lazımdı baba?
İp ve çubuk.
İp, örümcek ipi mi o? İp çubuk.
Evet evet şurada var.
Sağ ol Emre'cim, hoş geldin. İp. Çubuk da var bende. Emre ne haber? Emre bugün şey oynuyoruz. Minecraft günümüz bugün. Cuma günü. Olta. Yaz bakalım. Olta. Aa, kaç tane çubuk istiyor? Ha, 2 ip istiyormuş. Bir ip daha lazım hocam. Bir ip daha vardı. Ben örümcek vurmuştum bir sürü. Ben de iyiyim kardeşim. Çok şükür biz de iyiyiz vallahi, ne olsun işte. Hafta sonuna arkadaşlarla Minecraft'lamaca.
Minecraft keyfisi.
Minecraft keyfisi ha. <laughs> Olta yap. İki tane yapayım mı olta, istiyorsunuz mu siz de? Yapayım ya iki tane. Bir tane size vereyim. Bir tane kendim alayım.
Olta ne için balık mı tutacağız?
Bende var bir tane olta.
O zaman Yavuz al, bir tane sana vereyim.
Evet.
Herkese olsun bir tane. Neredesin Yavuz'um?
Tamam abi. Abi ağaç kesiyorum geliyorum.
Tamam ağaç kes gel. Şey attım, köpeğin yanına atıyorum, alırsın köpekten. Çükübüke verdim tamam. <laughs>
Köpek yer onu şimdi ya odun diye.
Yemez yemez. Bıraktım oraya. Tanju ben set yapmadan aşağı inmiyorum. Ona göre ben balık tutmaya gidiyorum.
Tabii tabii.
Bakayım.
Aynen ben bu.
Emre bu balığı senin için tutuyorum şimdi. Şöyle yukarı bir yere geliyorum. Karşıya git bakayım.
Bir saniye lavaboya gidip geliyorum.
Tamam git kardeşim. Lavabo yaptınız mı ya? <laughs>
Evet. Açık.
Evet.
Oltalar, baltalar.
Balık tutmak da keyifli. Ha geliyor bak.
Güzel, güzel şeyler çıkıyor balıktan.
Aa bir dakika yanlış yaptık dur. Bak bak şimdi geliyor geliyor. Kabarık çıkıyor zaten oradan geliyor. Geliyor geliyor. Yarışmacımız Yaşar. Hadi. Hadi lan. Bazen şey veriyorlar değil mi? Ha, geliyor. Nasıl alıyorum ben bunu? Alamadım ki. Yanlış mı yapıyorum ya?
Battığı zaman sol tıklaman lazım.
Ya tıklıyorum ama gelmedi. Karanlık oluyor gençler. Ay doğdu. Ay doğdu.
Haydi gelin.
Tıklıyorum sol tıklıyorum gelmiyor hocam. Allah Allah. Neyse gidiyorum. Uyumaya gidiyorum. Sen, yarın halledeceğim sizi.
Gel gel.
Şimdilik gidiyorum. Kılıcım da bitiyormuş ha. Bir kılıç almam lazım. Benim aşağıya gidecektim bir de böyle. Dayak yiyeceğiz orada boş boşuna. Yarışmacı arkadaşlar başarı dilendi. Zelhok tarafından Emre. Bak kardeş kardeş oturuyor. Hani kedi köpek kavga ediyordu. Hiç de etmiyorlar çocuklar. Gayet Çükübik'le Fikibok. İkisi de gayet iyiler yani. <laughs> 3 oyuncu uyuyor. Ayakta mı uyuyor, yatarak mı? Evet şimdi bir setler olayına bakalım gel.
Şimdi şey bakalım.
Yavuz'da zaten set var. Yavuz al şapkayı da Yavuz. Sen tam setini tamamla al. Al onu da. Tak kafana bakayım. Tak kafana tak.
Zaten ikisi de azca.
Aha bak. Çok yakışıklı oldun. Sende ne var? Sen bir bahçıvan gibisin. Kılıcımız yok. Kılıç. Kılıç yapmam. Ben kılıç yapayım demir ama set yapalım önce.
Şimdi 52 tane demirimiz var.
Yetiyor mu?
Şunlardan da demir yaparsak.
Dur bir tane yapıyordum şurada. Onu da aldın mı? Ocaktakileri.
Yok. Ben hiç almadım.
Ocağa koydum ben. 15'te burada var. Kömürler dursun. Kömürler bir şey yakmıyorsan yanmıyor değil mi? Boş duruyor öyle. Şeyde ocakta.
Evet. Aynen.
Ha, ben hep alıyordum kömürleri.
Aynen öyle.
Gerizekalıymışım demek ki ben. Bilmiyordum çünkü. Evet bir demir vereyim size. Al Tanju'm demiri. 15 demir külçe de burada var.
Ver. Tamam. Başka bir yerde yok değil mi demir?
Şimdi senin donun var altından.
Hepsiyle
Yavuz'un donu yok. Yavuz'a demir don yapacaksın. Bende hiçbir şey yok.
Fakir bende.
Bende hiçbir şey yok.
bakayım.
Ayakkabı yok.
Aynen.
Siz yaparken ben balık tutayım.
Şimdi.
Yemek lazım, yemek lazım.
Abi burası full et dolu ya.
Et dolu tabii.
E, dolu tabii aynen.
Ama balık şey için tutuyorum Yavuzcuğum. Hani eğer meğer çıkıyor ya bazen.
Ha, anladım.
Belki at elde
At
Ya bizim
eder.
bulursak ya.
şey vardı. Nerede onlar? Bambu. Yanlış mı hatırlıyorum?
Ben yanlış hatırlıyorsun hocam sen.
Bakalım şöyle.
Sen kaça gidiyorsun? Sen okuyor musun sen?
Ben kendi oyundan mı hatırlıyorum acaba? Bambu. Neyse.
Olabilir yani abi.
Bambu görmüştük geçen yamyamlara haydutlara giderken alayım dedim.
Bak.
Siz yok falan dediniz. Alma dediniz. Ben de almadım.
Tüh. Şimdi şey iskele yapacaktım ya. İnşaat için.
Oo, büyük balık geldi hocam.
Neyse.
Tanju.
Ben o zaman.
Toprak yaratıcı modda ev yaptığı zaman benim oğlum. Hemen eve bir tane saksı çiçek yapıyor hemen.
Hı.
Odasına.
<chuckles>
O da hemen tablo koyuyor falan. Geçen beraber yapıyoruz diye evi şeyle donatmış. İskelet tablolarıyla. Dedim bu ne Toprak? Baba gözlüklü iskeletsin ya diyor. <laughs>
Şimdi şey diyeceğim.
Söyle.
Herkese her şey yapayım mı?
Ya pantolon ayakkabı lazım.
Yok şimdi bak. Yavuz senin ama şeyler nasıl? Hasar durumu nasıl?
Abi onunla ceketin bir dişi var. Bir vuruşa kırılır o.
Tamam, ceket lazım.
Başlıktan da yarıdan biraz daha az.
Tamam.
Sende ne var Onur?
Bende hiçbir şey yok. Yalnız kılıç da yapmamız lazım gençler.
Tamam.
Şimdi
Ben o zaman şöyle bir şey yapayım. İki tane tam takım yapayım. Bir.
iki tam takım hep yarım yarım giyelim.
Sonra bakalım.
Birimiz donu giysin, biri şapkasını giysin. Voltran oluştururuz. Ben kılıç yapayım o zaman.
Şimdi bir tane.
Kılıcımız yok. Dur bakayım bir dakika şimdi. Ne lazım? Kılıç. Oğlum sen niye çıkıyorsun? Şeye gitmem lazım. Ya bir tane crafting table buraya sokağa da yapsak ya. Evde mi gireceğiz? Kılıç. Demir kılıç değil de taş kılıç yapacağız hocam. Mecbur. Çünkü şeyimiz yok. Taş kılıç 8 tane yapabiliyoruz. 1, 2, 3.
Şimdi neredesin Onur?
Geldim. Buradayım. Şimdi önce ben kılıçlarınızı dağıtayım. 1. 2 tane al.
Ne bu taş?
1.
Taş mı?
Taş mecbur taş şimdilik. Taş. Demiri harcamayalım. Yavuz aldın mı sen kılıçlarını? Yavuz.
Bir tane var abi bende.
Al. 2 tane de sana kılıç. 2 tane de 3 tane de bana kalmış. Ben çünkü şeyim. Süpermen olduğum için.
Tamam. Şimdi o zaman sen
Heh. Yaptım set.
bir tane onu al.
Ver. Tak kafana. Don mu bu? Donu giydik tamam. Çok güzel.
Bir tane bunu al. Bir tane bunu al.
Çizme de ver.
Bir tane de bunu al.
Üstündeki kırmızıyla çok komik oldun yalnız altındaki.
Vallahi. <laughs> Niye bakıyorsun oğlum? Kanal değiştir. Bakayım.
Şimdi Yavuz senin neye ihtiyacın var?
Aha.
Gel. Böyle gel.
Zırhımı giydik.
Benim abi pantolon, ayakkabı, göğüs.
Oğlum o çok kötü hareket yapıyor öyle. <laughs>
Pantolon, ayakkabı ve göğüs.
Aynen.
Giy Yavuz onları, çok güzel.
Çünkü göz kırılacak.
Sen ne alacaksın kendine profesör? Favoloso.
Ben şimdi ne kalacaksa bana bakacağım.
Hani, baba be baba.
20, 21 tane demir kaldı.
Ben giymedim giydirdim diyecek sonra ortamlarda.
Tabii.
<laughs>
Şimdi bana pantolonu yapmam lazım. Kırılıyor.
Şimdi bir de yaptıktan sonra şeyleri bırakalım yani. Şu üstümüzdeki malzemeler bırakalım. Bir tek yiyecek kalsın yanımızda. Allah dur. Sağlam malzeme varsa bırakın. Aşağıda öldük mü hepsi gider.
İki tane demir var mı?
Valla ben baltaları bırakayım 2 dakika.
Demir yok. Ben de bırakayım.
Aşağıda baltaya ihtiyaç yok. Bize de abi iki tane falan kazma aslında yapılabilir. Bir şey çıkarsa önümüze.
Şurada olması lazım.
Var mı?
Kazma bende var. 3 tane kazma var bende.
Şurada
Ha tamam, üstte varmış. Tamam, üstte varmış abi kazma.
demir var orada. Koymuştum.
Bir dakika ben ne bırakayım buraya? Şimdi bir çatışmaya gittiğimiz için tahtaları bırakalım. Demir kazma dursun o çünkü altın bulsak onu kazacağız.
Ya,
Demir kazma bir tane var ha bu arada. Haberiniz olsun.
iki tane vardı. İki tane var. Biri solda biri sağda.
Kazmaları da bırakalım. Bir, iki yarım bir tane kazma daha alayım ben yanıma. Kılıçları bırakalım. Şunu bırak hocam. Ya da o dursun. Bunu al sen gel. Bir, iki tane daha var. Üç tane olmasına gerek yok. Üçüncüsü bu olsun, tamam. O bitsin, bu bitsin, sonra buna geçeriz. Dur şöyle yapalım. Bunu da buraya alalım. Bunu da buraya alalım. Bunu da buraya alalım. Bunu da buraya alalım. Tamam. Hazırım. Neyine hazırım? Ama geç akşam oluyor. Yarın gidelim artık. Ya da fark etmez.
Evet,
İstediğin zaman gidelim yani.
zaten mağara ineceğiz abi. Karanlık olsa da ne fark eder ki?
O da doğru. Ama evi bırakıp gidiyoruz. Gel çünkü bekle fiki bok burada. Bir şey olmaz. Sıkıntı yok.
Hı?
Aa siz hepiniz beyazlanmışsınız. Bunları satamıyoruz mu? Kaskı falan değiştiremiyoruz mu acaba?
Boya.
Bunları
Bunları boyayamıyoruz diye biliyorum ben.
yok yok.
Yok yok. Mesela şimdi senin kafandaki var ya mor yanan.
Aha.
Onu mesela tekrar dönüştüremiyoruz mu?
Onun gücünü kitap basarsın abi, yaparsın yani.
Hayır hayır. Kitap basma demiyorum. Yani kitap basarak mı, büyü yaparak mı değişiyor bunlar?
Evet.
Evet, onu gördüm.
Mesela kafandaki diyelim elmas kask. <clears throat> Onu tekrar altın elmasa dönüştürebiliyor musun? Onu diyorum.
Ha yok, onu yapamıyorsun abi.
Ha, onu diyorum. Onu yapamıyorsan sıkıntı yok. Bir tane havuç yiyeyim bir dakika hocam. Çocuklar çok bağırıyor. Bu kedi de miyav miyav. Yani ne var ha?
Yemek alın yanınıza.
Bende 6 et 26 karpuz var.
Tamam ben de
Torch var mı?
Hı.
torç, 33 tane torç var.
Evet, yapmamız lazım.
Ben yapıyorum.
Yap. Çok heyecanlıyız gençler.
Şöyle
Savaşa gideceğiz vallahi aşağıya. Çünkü aşağı sıkıntılı. Orayı alırsak, ele geçirirsek elmas falan gözüktü yani orada. Biraz daha fazlası gözükebilir diye düşünüyorum. Siz eşleri yaparken ben evde yatağa yatayım. Siz de gelirsiniz sonra
tamam.
geceleri uyuyabilirsin diye. Ben bir şeye gidip geliyorum hemen. Yavuz sen beni uyutursun. Ama uyuyamıyorum çünkü daha gece uyursun diyor. Geliyor hemen.
Evet.